Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft ama Minecraft'ta öldürdüğümüz yaratıkların özelliklerini elde edebiliyoruz. Bu kazandığımız özellikleri Minecraft'ta kullanıp Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Süleyman abiye teşekkür eder. Hemen videoya geçeriz ama bir like atıp bir de abone olursanız, bir de yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, elimizde her zamanki gibi bir tane kitap var. Kim tarafından yazılmış? Hemen bakalım. Süleyman abi tarafından yazılmış. Bir tane de elmas kılıç vermiş. Oo, teşekkür ederiz Süleyman abi. Kitapta ne yazıyor? Selamlar, ben Süleyman. Bugün yaratıkların özelliklerini alabiliyorsun. Her öldürdüğün bazı yaratıkların özellikleri sana bulaşıyor. Bakalım kaç tane bulabileceksin? Diğer sayfayı ne yazmış bilmiyorum. Korkuyorum da açmaya ama bakacağız. dokuz adet bulursan profesyonelsin. beş adet bulursan noobsun. Bulamaz isen oynama oyunu sil hadi demiş. Yani bulurum. Aa, şurada inek var mesela. Direkt ineği öldürsem. Aa, koyun da var. Dur bakalım kaç tane bulabileceğiz arkadaşlar. dokuz adet bulabilecek miyiz? Öl bakalım. Eyvah. <laughs> Bir tanesi karavana. Şöyle. Ee, bu da gitti. İneklerde de yoksa bayağı zor hayvanlara koymuş olabilir mi diyecektim ki. Aha. İnek gücü diye bir şey geldi. Bu ne? Ne yapsam ben bunu? <gasps> Baksanıza. Arkadaşlar sağ tıkladığımda envanterimi görmüş olduğunuz gibi et geliyor. Evet, yemek sorununu böyle halledebiliriz. Güzel. Süleyman abi teşekkür ederiz inek gücü için. Şimdi diğer yaratıkları arayalım. Belki evlere vesaire saklamıştır arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada bir şeyler var mı? Ekmek var. Elma var. Başka bir şey var mı? Aha, bu ne? Bu ne? Lan nereye gitti bu yine? Yine bir şeyler koymuş da. Nereye gitti arkadaşlar? Yukarıda mı? Merhaba. Eyvah. Orada yüzde doksan dokuz bir şey vardı valla. Envanterinde değil. Nereye düştü ya? Ya Süleyman abi düzgün koysana bunları ya. Baksanıza yarım saat şimdi ben bunu arayacağım da. Oradaki ne yumurtasıydı? At yumurtasına benziyordu. Ya sen daha demin yukarı çıkıp nasıl içeri düştün ben anlamadım ama. <laughs> Öl bakalım. Tamam. Şimdi at gücü aldım. Elimde duruyor bakın. Buna sağ tıkladığımda uuu, hızlı koşabiliyorum. At gibi koşuyoruz. Aha, kedi var burada. Kedi gel buraya. Kedi gel buraya. Gel lan buraya oğlum, attan nasıl hızlı koşarsın sen? Aha. Evet arkadaşlar, kedi gücü diye bir şey yokmuş. Ben burada bir tane golem gördüm. Golem! Golem, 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 golem. Hadi. Ne oldu ya? Nasıl tek atabiliyorsun kardeşim? Atım ben. O kadar şey mi olur? Vallahi ters gördük dünyayı. Durun, ellemeyin eşyalarımı. Lan çalmayın lan eşyalarımı. <laughs> Hemen bakıyorsunuz he. Siz hırsız mısınız lan? Öl ulan. Aha. Golem gücü diye bir şey geldi. Ben bunu aldığımda ne olacak? Arkadaşlar ne, ne gibi bir şey değişti bilmiyorum. Kuvvet... <gasps> Kuvvet altı diye bir şey verdi arkadaşlar. Mesela birisine vurduğumuzda şakkadanak bayılacak. Bakın. Şakkadanak bayıldı, gördünüz mü? Şimdi birazcık akşam oldu. Akşamki yaratıklar ile kapışacağız. Yani ben evlere baksaydım daha iyi olurdu ya. Bir evlere falan bakalım. Evlere şenlik. Eviniz var. Bizim de orada bahçemiz var. Tepeden bir bakalım. Orada bir yumurta gördüm. Orada bir yumurta var uzakta. O yumurta bizim yumurtamızdı. Aldın mı?
Heh, aldım. Bu neymiş? Enderman yumurtası. Enderman'in gücünü alabilirim herhalde. Öl. Aha, alamıyordum arkadaşlar. Vallahi var ya, az daha bayıltacaktı Enderman. Şimdi öncelikle yemeğimizi bir yiyelim. Enderman gücü diyor. Oraya ışınlandım derken. Aha. İstediğim yere. <laughs> Şuna bakın. Niye böyle oluyor hep ya? Her seferinde ölmek zorunda mıyız? Nerede öldüm ben şimdi? Evet arkadaşlar, eşyalarımız gidince bayağı sıkıntı oluyor. Ta ileride değil mi? Eşek özelliği koymamışımdır Süleyman abi. O yüzden eşekleri öldürmeyeceğim. Siz de bu özellikleri kullanmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklama kısmından indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada videomuza da şöyle like atıp böyle abone olursanız güzel olur da. Bir tane sinek var odamda, videoya konuk oluyor. <gasps> Kılıcım yok. La ben para parça olmuşum. Kılıç buradaymış, tamam. O be, dört dakika geçmeden aldığımız için. Ver şunu. Süleyman abinin notu önemli değil. Gel bakalım. Örümcek özelliği falan var mı? Yok. Gel seni bir kere daha öldüreceğim. Dur bakalım. Şunu alsam. Arkadaşlar Creeper özelliğimiz yokmuş. Şimdi buradaki evleri tekrardan dolaşacağız da. Burada bir tane aha Creeper var. E Süleyman abi biz bunu öldürdük. Süleyman abi. Süleyman abi biz bunu öldürdük. Gelmedi Süleyman abi. Dur bakalım. Yok. Allah Allah. E niye yumurtasını koydun Süleyman abi o zaman? Burası neresi? Bir mağaraya gidiyor. Kesin var ya buraya bırakmıştır ya. Benim bildiğim Süleyman abi buraya bırakmıştır. Bakayım. Burada yok. Diğer tarafa giden yer var. Belki orada vardır. Ne kadar dar yapmışlar ya burayı. Bu nasıl bir maden? Arkadaşlar burada piglin var. Piglin'i öldürmek için şunu açıyoruz. Spawn ediyoruz. Öl. Öl. Aha. Öncelikle bir yukarı doğru gidelim arkadaşlar. Bunun özelliği neymiş bakalım lan. Hadi canım. Arkadaşlar bir şey. Şuna bakın. Kendi altıma blok koyabiliyorum. Uhuhu. Güzel. Altın bloklarından böyle kule falan yapabilirsiniz. Baksanıza istediğim kadar yükseğe çıkabiliyorum arkadaşlar. Ölme korkum yok. Ölümsüzüz şu anda. Baksanıza. Buradan ölürsen noobsun zaten arkadaşım. Bakın şimdi taktiği izleyin. Allah'ım. Daha demin var ya, yemin ederim bloklar gitti. Hayır. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Bir dakika. Hop. Hadi bakalım. Çok dandik bir hareketti. Ölebilirdik. Ölebilirdik. Bir uzaklaşalım arkadaşlar. Piglin özelliğimizi de aldık. Bakın böyle bir yol yaptım kendime. Çok değişik yani. Tekrardan yapacağım. Uslanmıyorum ben. Ben uslanmaz bir çılgın adamım ya. Baksanıza. Böyle yavaş yavaş da zıplamadan aşağıya doğru inebiliyorsunuz. Güzel. Kendinize gökyüzüne çıkan bir merdiven yapabilirsiniz. Şöyle inelim tekrardan. Sen kime artistlik yapıyorsun? Sen kime artistlik yapıyorsun? Bayıltırım seni ha. Tamam şimdi e, köyün etrafındaki maden girişlerine bakacağız. Maden girişlerinde falan vardır belki. Dur. Burada bir sürü maden girişi falan var. Şimdi öncelikle yavaştan bir aşağıya doğru inelim. Bir sürü yaratık var ya. Şu tarafa doğru bakalım derken bir tane bulduk. Çok güzel. Tamam. E, bu neymiş? Blaze yumurtası mı? Aha. Vallahi nasıl yapacağız bunu? Oo! Oo, şuna bakın, bayağı güzel. Mesela on on beş tane bıraksam.
<laughs> İyi ki patlamadı. Patlasa var ya ölürüm ha. Gerçekten. Uçmak nasıl olacak? Nasıl uçacağım ben? Köyü kurtardık, köyü kurtardık, merak etmeyin. Süper kahramanlar gibi arkadaşlar. Köyü kurtardık diyoruz. Köyü mahvettik. Ulan var ya hepinizi öldürürüm ha. Burayı kim yaptı böyle ya? Nasıl insanlar var ya? Buradaki piglinden çıkan arkadaşlar e, altınlar ile takas yapabilirim. Sonrasında e, bir tane iskeletimiz var. Şu iskeleti bir öldürelim. Hop. Dojlayamadık. Alevli ok atma. Öldürdüm. Evet, iskeletin bir gücü yokmuş. Ne diyorduk? E, Nether'a gidip buradaki altınlar ile takaslayabilirim. End'e gitsem Blaze ile ejderhayı öldürebilir miyim ya? Bir deneyelim. Buradaki sandıktan güzel bir şey çıkarsa gideceğim arkadaşlar. End'e bir gidelim bakalım End'de neler var. Aha sandık yok. Aha var. E, çakmak geldi. Tak, portal bir anda açılıyormuş. Heh, tamam şimdi Enderman olarak ilk iş. İleri arkadaşlarının yanına. Üçüncüsü. Öncelikle Endermanlerin gözünün içine bakma. Endermanlerin gözünün içine bakma. Bu değil, pardon. Şunu alıp buraya at. Hocam o patladı mı? Patlamadı. Nasıl patlamadı ya? Normalde patlaması lazım. Aha. Vallahi patlattım. Şimdi tekrardan diğerlerine geçelim. Endermanlere karışmadan bu işten sıyrılacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Abiniz halledecek. Bir Blaze olarak bu benim görevim. Bu benim görevim. Bu benim görevim. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Arkadaşlar bakın bu ejderha var ya, iyice çileden çıktı. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Çok kritik. Çok kritik. Şuna da bir tane attık mı? Zınk. Sonra şuraya ışınlandık mı? Tamam. Şimdi her şey patladığına göre bu ejderhayı golem gücümüz, Blaze gücümüz ile patlatacağız. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyiz? Şöyle on on beş milyon tane atsam. Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Böyle bu patlamayı ölüyorsa ölür, ölmüyorsa elle öldüreceğiz. Bakalım ölüyor mu? Aha vallahi ölüyor. Ben sana şimdi şöyle vurmadım mı? <gasps> Arkadaşlar vuracak. Uuu, yarım kalp. Yarım kalp. Lan nasıl bir şey yaptım? Vallahi kendi kendimi öldürüyordum artık. Az daha kendi kendimi öldürüyordum. Aa, hayır. Hayır. Git ulan. Abi. Abi bırakın be peşimi. Ejderhaya bak ya. O zaman şöyle ben iki üç milyon tane sana fırlatayım da sen akıllan ya. Bekle bekle ben sana bir nükleer bir güç uygulayayım da sen bir akıllan ya. Arkadaşlar bir şey oldu. Şimdi ben bunu atıyordum, tamam mı? Bir piksel canı kaldı. Bakın ben ilk defa böyle bir şey... Enderman abi sana bakmıyorum abi. Sana bakmıyorum abi. Altın vuruş yapacağız da baksanıza. Şu an canı la hala ateş ediyor. Ölümsüz mü oldun? Ne oldu sana? Her taraf şey oldu ya. Dur bakalım seni bu topla öldüreceğim. Allah sana vurdum. Ah Enderman abi. Enderman abi dur be. Ne uğraşıyorsun oğlum? Psikopat mısın ya? Al. Ha, yakalarsın aynen. Aynen yakaladın şu anda aynen. Şu anda yakaladın aynen he. He aynen aynen. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şeye şahit oldum ya. Öl be abicim ne olur ya. Vallahi işimiz gücümüz var hadi ya. Bak ekmek bekliyor çocuklar. Aha vurdum galiba. O ne lan?
Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir ejderha ölüşü görüyorum. Ejderha görünmez oldu. Sonra kendiliğinden geri geldi ve tarihin ilk Enderman ejderhasını Ender Dragon'un ejderha ismi karıştı. Ne var lan? Şu X P'leri toplayayım, ben sana göstereceğim, merak etme. Geliyor mu? Ee, yanıyorsun değil mi? Ha, bayıldın, hadi kaybol uza. <laughs> Arkadaşlar çok enteresan bir video oldu. Gerçekten iyiydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakalım Süleyman abi neler verecek bize. Bu kadarını bulabildim. Kaç tane bulduk? altı tane bulduk. E ejderha ejderha sayılmıyor muydu ya? Bunu alsam. Nereye gitti ya bu? Arkama ejderha şeyi sayılmıyor galiba. Bilmiyorum, ejderhayı öldürdüm ama bulamadım. Ya arkamdan niye itiyorsun oğlum, manyak mısın?
Çekil.
Aa şuna bak arkadaşlar, bak ben bir şey yapmıyorum. Geliyor bana. Şimdi ben seni öldürmez miyim? Ulan Thug Life yedim. Daha demin köylüden Thug Life yedim. Yattın değil mi? Enteresan köylü. Seni öldürmeyeceğim. Sen bu hareketten sonra yaşamayı hak ettin. Ama öbür dünyada. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. beş tane altı tane buldum ya. Noob olduk durduk yere. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hangi özelliği sevdiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Abiniz kaçtı. Ben kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.